Kontrat sevginin duyayım o sesini Kontrat sevginin özledim nefesini Acı bana kontrat Acı bana kontrat Gonca rahat, sevgilim bana Gonca rahat, gonca sevgilim doymadım sana Kontrolü hatlarım oldu benim, zamanlar hepsi kapandı Gonca bana sevdiğim, duyayım o sesini Güz yaprağında, kış güneşinde, kırlangıç içinde, Nefesini hissediyorum, gonca rahat, gonca İstemem Yoksa rahat, onda rahat sevgilim ulaşayım sana Aradığım numaraya ulaşılamıyor, sebep? Çağrı merkezindeki vicdansız kız, bana bana sevdiğimi Merak etmeyin paranız kalmaz bende Abi, öğrenci kontrolü verir misin abi? Sağ ol abi Anne, beni el telefonundan arayan oldu mu? Yok mu? <laughs> Yazık bize <güzel. gülüyor>